Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 28 Temmuz 2022 günlerden Perşembe. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün 28 Temmuz 2022 Perşembe günü gündüz yarışları Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak. 10 koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Yine günün kapanış koşuları, akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak Ankara at yarışı analizimizin ardından Kocaeli akşam yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. İzlemekte olduğunuz YouTube kanalı ücretsiz bir kanal sevgili yarışseverler. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum diyerek ben evet 28 Temmuz 2022 Perşembe Ankara gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Ankara'da ikinci altılı ganyan programın 5. koşusuyla 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2400 mesafe çim piste koşulacak. Handikap 15 yarışıyla start alacak. Esasında burada hantal yapısıyla dikkat çeken ama hızlandığı zaman adeta grup vari safkanlar gibi bir beden dili sergileyen. Bakın arkadaşlar, grup vari safkan demiyorum. Yani koştuğu gruplarda grup vari safkanlar gibi, yani koştuğu safkanlardan daha kaliteli safkan izlenimi veren, sizlere safkandan aldığım hazzı anlatmak için bazen böyle kelimeler kullanabiliyorum. 3 numaralı Juno Moneta bugün Muhammed Özdemir idaresinde piste çıkacak. 3 numaralı Juno Moneta isimli safkanı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Özellikle böyle safkanlara istediğim jokeyler binse çok çok sağlam bankolar olacak. Yani bugün 3 numaralı Juno Moneta'ya Akın Sözen binse, Gökhan Kocakaya binse, Mehmet Akyavuz binse, Vedat Abiş binse tereddütsüz iddialı tek veririm. Ama bir türlü istediğim şey olamıyor. Ya menajer arkadaşlarımız İyi çalışmıyorlar. Hangi safkana, hangi jokey daha iyi gider bunu farkında değiller. Böyle giderse bu menajer arkadaşların işlerini ellerinden alacağım. Gerçekten menajerliğe ben soyunacağım arkadaşlar. Özellikle taylarda, 3 yukarı yaşlı İngilizlerde hangi jokeye hangi safkanın binmesi gerektiğine karar veremiyorlar. Ezbere, orijine göre, galoba göre jokeylere safkan buluyorlar. Bu da beni şaşırtıyor açıkçası arkadaşlar. Yani insanlar bazı yaptığı işinde hakkını vermesi lazım sevgili yarışseverler. Ben 3 numaralı Juno Moneta'nın kötü koşması durumunda bugün iyi koşmasını bekliyorum. Muhammed Özdemir arkadaşımız safkanı iyi etüt ettiyse bugün bu rakiplerinde geçebilir. Yine 3 numaralı Juno Moneta'ya en yakın safkan da 5 numaralı Bird of the Fire. Bugün Harun Kılıçarslan idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Bird of the Fire. İkinci şans vereceğim isim olacak. Yine 10 numaralı Sour Times. Mert Ali Solmaz idaresinde piste çıkacak 10 numaralı Sour Times bugün 2400 mesafede siklet avantajı taşıyan safkan. Bu safkanda dikkat diyerek 3. şansı vereceğim. Ben 8 numaralı Persecution ve 9 numaralı Wildrose isimli safkanları sırasıyla bu koşuda yarış sever arkadaşlarıma öneriyorum. Yani burayı 3, 5, 10, 8 ve 9 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Sevgili yarışseverler, ben burada 7 numaralı Golden Koza isimli safkanın aksiyonlarını çok beğendim. Tam Akın Sözen'e de uyan bir jockey, safkan 7 numaralı Golden Koza. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim ama burada birbirine eşit yakın safkanların mücadelesi konumunda bir koşu. Tayların gerçekten zorlu mücadelesi olacak. Yine 2 numaralı North Iron sonlarda çok akışlı, beden dilini çok iyi gösterebilen bir safkan. Bugün Hakan Yıldız kardeşimiz idaresinde ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine 8 numaralı Nazdrovia son güzel yarışıyla burada Vedat Abiş idaresinde birincilik şansı çok yüksek ve 9 numaralı Sound of Glory. Evet, Sound of Glory'de bence birinciliğe yakın görünen isim. Yani 7, 2, 8 ve 9 şeklinde altılı ganyanın ikinci ayağını değerlendiriyorum.
Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Ben burada yine 5 numaralı Hunting'i bugün özellikle bu mesafede rakiplerinden büyük bir adım önde görüyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. Gökhan Kocakaya bu safkana çok uyumuş arkadaşlar. Mesafe 2200, 2400 olsa yine tereddütsüz banko vereceğim safkandı. Ama yine bu rakiplerinin yanında birinciliği zorlayacak isimdir. Ben öncelikli şansı bu safkana vereceğim. Yine 6 numaralı Just Unique. 6 numaralı Just Unique de son yarışında ters pistte Bursa'da koştuğu yarışta dış kulvardan etkili ataklarıyla göz doldurdu. Güzel bir birincilik elde etti. O gün Özcan Yıldırım kardeşimiz biniyordu. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yine bu safkanda ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 4 numaralı De Plaki eşkaliyle, o sonlarda o eşkaliyle, yürüyüşüyle çok çok beğenimi kazandı. Bugün son yarışına göre yine nispeten uzayan mesafede dikkat diyerek 3. şansı da bu safkana vereceğim. Yine 2 numaralı Sönmez Bey esasında çok kaliteli bir safkan. Bu safkanın damarını hiç kimse bulamadı arkadaşlar. Biliyorsunuz zaman zaman çok etkili gruplarda, çok üst gruplarda bile böyle kafa burun ikincilik, kafa burun üçüncülükleri olan bir safkan 2 numaralı Sönmez Bey. Bugün bakalım Vedat Abiş arkadaşımız ağır kilo sikletiyle bu grupta şartlı 5 koşuda neler yapacak gerçekten merak ediyorum. Ve 8 numaralı Charlotte'ın da bu koşuda sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağına 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 6 yarışına geçiyorum. Esasında mantık olarak baktığımız zaman kumda bu mesafede, bu pistte bu rakiplerinle oynaması gereken, bu rakiplerini çok çok rahat geçmesi gereken bir isim var arkadaşlar. Evet, 2 numaralı Hamaset baktığımız zaman 1400'e kadar, evet, bir filtrelediğimiz zaman safkanı 1400'e kadar koştuğu yarışlarda birincilik ortalaması çok yüksek bir isim. Hep sert gruplarda, grup yarışlarda boy göstermiş. Ben bugün Vedat Abiş idaresinde 2 numaralı Hamaset isimli safkanı bugün günün Birinci şanslı ismi olarak, günün banko ismi olarak vermek istiyorum esasında ama çok beğenimi kazanan bir safkan var arkadaşlar. Esasında bu gruptan çok üstün bir safkan 2 numaralı Hamaset ama özellikle sonlarda adeta yürüyerek rakiplerini geçen ve son iki koşusunda da hiç zorlanmadan, yani şöyle hafif dokunuşlarla hızlanan bir safkan görüyorum. Bugün bu gruba belki ilk defa çıkacak, Hamaset'le belki ilk defa koşacak ama bana göre diş de geçirebilir gibi geliyor. Yani ilk defa karşılaşılan bir boks maçı var burada. 2 numaralı Hamaset'in bugün hata yapması durumunda diyeceğim. Belki hata yapmadan da geçebilir. 3 numaralı Gül Nişan son iki yarışına bakın. Son iki yarışında da adeta yürüyerek rakiplerini geçti. Ufak tefek dokunuşlarla hızlandı. Öyle çok büyük dokunuş, çok büyük çalışmalar da olmadı. Ben burayı 2-3 şeklinde değerlendireceğim. Yine küçük oynayan arkadaşlarım kalitesiyle özellikle bu mesafede kumcu safkan 2 numaralı Hamaseti banko olarak yazabilirler ama ben burayı 2-3 şeklinde değerlendireceğim ve altılı ganyanın 5. ayağına geçeceğim. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı ve sıralı şekilde paylaşmaktayım ve her gün sahadan aldığım haberleri de sahadan duyduklarımız köşemizde paylaşıyorum ve her gün yine bir de misli altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Grubumuzun aylığı 150 lira sevgili yarışseverler. 2 aylık katılımda grubumuz 250 liraya düşüyor. 3 aylık katılımda da grubumuz 300 lira. Yani 3 aylık katılımda grubumuzun aylığı 100 liraya geliyor. Ve 6 aylık katılımda da grubumuz 500 liraya geliyor. 6 aylık katılımda da grubumuzun aylığı 83.50 kuruşa geliyor. Grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız beni 0532 601 54 86 numaradan arayabilirler ya da WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirler. Sevgili yarışseverler, bu numaradan bana WhatsApp ya da arama yoluyla tüyo almak, altılı yazdırmak, tek almak için lütfen aramayın. Bu numaradan sadece WhatsApp grubumuza dahil olmak, WhatsApp grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız arasınlar.
Ben özelden altılı vermiyorum sevgili yarışseverler. Özelden kesinlikle altılı vermiyorum. O yüzden de özelden bu konuda beni rahatsız etmeyin. Evet, WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım bu numaradan beni arayabilirler. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe çim piste koşulacak maiden yarışı. Burada bir safkan var. Kafası çok önde, yere yakın gidiyor. Yani bazı safkanlara kafası dik olur. Çok rahat çalışırsınız arkadaşlar. Jokeyler için söylüyorum. Apranti arkadaşlarım için söylüyorum. Bazı safkanların da kafası çok böyle önde gider, yetişemezsiniz. Yani safkana nasıl çalışacağınızı bilemezsiniz. Esasında çok kaliteli safkandır ama o boynuna erişemediğiniz için, erişseniz de çalışma gücünüzün zor olduğu için bu safkan gelmeyebiliyor. Evet, bu safkan kim? Bu yarışta bu safkan 8 numaralı Lady Fate. Daha önce ikinci koştuğu yarışta sizlere banko olarak vermiştim. O yarışta şimdi üçüncü gelmişti. Ama bugün ben bir şeye dikkat ettim. Özellikle sırf safkanların yarışlarını izlemekle de olmuyor. Gerçi izlememe de gerek yok arkadaşlar. Müslüm Çelik'in at biniş şeklini çok iyi biliyorum. Özellikle böyle boynu uzun, yere yakın, erişilemeyecek safkanlara her nasıl yapıyorsa öne doğru yatıyor, yukarı aşağı çok iyi, çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Tabii ki tay koşusu, yani birbirine yakın bir 3 safkan görüyorum burada. Özellikle birbirine yakın 3 safkan görüyorum. 4 safkan var hatta. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Bu safkanın stilini en iyi bilebilecek jokey kim derseniz Veli Efendi de ben birinci jokey Müslüm Çelik derim. Bugün eğer bir hata yapılmazsa, safkanın durumunda bir şey yoksa ben Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 8 numaralı Lady Fate isimli safkanı bu rakiplerini geçmesini öngörüyorum. Bu rakiplerin geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak bu safkanı öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak handikap 21 yarışı. Bu arada bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi emeklerimin karşılığında istiyorum. Aynı zamanda videolarıma like atarsanız, yani beğeni atarsanız ve nokta dahi olsa aşağıya yorum yazarsanız kanalımızın büyümesinde çok etkili olacaktır arkadaşlar. Bu konuda da duyarlı olmanızı sizlerden rica ediyorum.
Programın kapanış koşusu 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 21 yarışıyla tamamlanacak. Burada 4 numaralı Özgür Su. Her yarışında söylüyorum. Bu safkan kaliteli bir safkan. Özellikle anne tarafından Gürsu gibi bir safkanın evet kardeşi ve 4 yaşında olmasına rağmen güzel de bir ikramiye kazandı. 723 bin lira değerinde bugün öncelikli şansı hak eden isim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, esasında kalitesine çok güvendiğim, bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak Kayızbert temsilcisi 9 numaralı Köy Ağası Demir ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışı performansını yükselten bir safkan var. Evet, Gelibolu temsilcisi 1 numaralı Reis Hanlı son yarışı Bursa'da kısa vade 7 yarışta çok güzel bir birincilik yaptı. Yine 1200'ü 1.17 üzerinde koştu. 59 kiloydu. Bu safkana da dikkat diyerek ilk 3 safkan içerisinde değerlendireceğim. Yine 12 numaralı Sevalcan bir Bozdağ torunu arkadaşlar. Yine güzel bir kanattı var 12 numaralı Sevalcan'ın. 10 numaralı Çivit ve 5 numaralı Güzel Çocuk isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler. Bu konuda duyup geçmeyin. Bu konuda sizler bana destek olun. Ben her zaman sizlerle birlikte olayım. Ama desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.